Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, Trump'a düzenlenen suikast sonrası kripto para ekosisteminde yeni bir yükseliş trendi oluştu. Bunun da temel nedeni Donald Trump'ın kripto dostu açıklamaları vardı öncesinde ve özellikle şu sözünü sık sık tekrarlıyor: ben kriptonun başkanı olacağım. İşte bu ölçekte kripto para ekosistemi Trump'a düzenlenen suikast sonrası yeniden bir yükselişe geçti ve özellikle Bitcoin'de 59.700 kritik bölgesi vardı. Bu bölgeyi açtık. Bu da arkadaşlar piyasanın yeni bir toparlanma işareti olarak algılanmalı. Başarısız suikast sonrası Trump'ın seçilme olasılığı arttı. Şu an itibariyle %70 oranında Trump başkan olabilir 5 Kasım'daki seçimlerde. İşte Trump'ın seçilmesi durumunda kripto para ekosisteminde bizi güzel bir yükseliş trendi bekliyor olacak. Neden? Çünkü Trump ABD ekonomisinin yerel şirketler öncülüğünde güçlenmesini istiyor. Bunun için parasal genişlemeye gidecektir. Bu parasal genişlemede elbette riskli varlıkların yolunu açacak, ABD hisse senetleri ve kripto paraların daha da güçlenmesini sağlayacak. İşte Trump döneminde yüksek enflasyon ve yüksek büyüme görebiliriz ve bu ölçekte de arkadaşlar faiz indirimleri daha da hız kazanacak. Bu da elbette kripto para ekosistemini destekliyor olacak. Mevcut SEC Başkanı Gary Gensler kripto düşmanı ve Trump da Gensler'e sıcak bakmıyor. Gensler'i görevden alıp bunun yerine kripto dostu bir başkan atayabilir ki bu da kripto para ekosistemini destekleyecek. Önümüzdeki dönemde özellikle gerçek dünya varlıklarının tokenize edilmesi söz konusu. Bu durum regülasyonların hızla geçmesini ve bu gerçek dünya varlıklarının tokenize edilmesiyle RWA sektörü büyüyecektir ki burada özellikle biz Token, Ondo ve OM'u takip ediyor olacağız. Trump meme coinlere de sıcak bakıyor. Bu alana para akışı hızlanacaktır ki özellikle Dogecoin, Bonk, Floki ve Pepe takibimizde olan meme coinler. Yine regülasyonların yumuşaması ile DeFi sektörü yani merkeziyetsiz finans tarafında da yükseliş bizi bekliyor olabilir. Burada da UNI, STX, INJ, GRT, LDO, AAV, Theta ve Fantom önümüzdeki süreçte ön plana çıkabilir arkadaşlar. Elbette bu ölçekte Bitcoin ve Ethereum'da da bizi güçlü yükselişler bekliyor olacak. Ve bugün yine önemli bir haber. Finans devi Moody's Fed'in Temmuz'da faiz indirimi yapabileceğini iddia etti.
Ve Fed'in bu yıl içerisinde 2 ya da 3 faiz, yine 2025 yılı içerisinde de 100 ila 125 baz puanlık faiz indirimi yapacağını söyledi. Şimdi Fed faiz tahmin aracında baktığımızda 31 Temmuz tarihinde Fed'in faizleri sabit bırakma olasılığı %91 seviyesinde. Eğer Moody's'in bu öngörüsü gerçekleşirse çok büyük bir sürpriz olur ve bu sürpriz de elbette kripto para ekosisteminde hızlı bir rally'nin oluşmasını sağlayacak ki Eylül ayında sert bir yükseliş beklediğimi ifade etmiştim. Bu yükseliş arkadaşlar hemen Temmuz sonrasına da hemen Ağustos başında da başlayabilir böyle bir indirim gelirse. Ancak indirim gelmese de Ağustos başı itibariyle kripto para ekosisteminde kademeli yükseliş olmasını beklerim. Tether dominasyonunda yükseliş olduğunda para kripto paralardan çıkar, Tether'a yani nakde yönelir ki bu Tether dominasyonun yükselmesi olumsuz. Tersi durumunda yani Tether dominasyonu düştüğünde buradan para çıkıp kripto para ekosistemine gider. Şimdi Tether dominasyonu görüldüğü gibi arkadaşlar bu kırmızı 200 günlük hareketli ortalama. 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kırdıktan sonra %7.50 seviyesinden %3.78 seviyesine kadar gerilemişti. Buradan ki ne zamana olmuştu bu? Mart'ın ortaları itibariyle dip bölgeye gelmişti ki Bitcoin'de o dönem 73.000 seviyesine gelmişti. Altcoin'lerde de ciddi bir yükseliş görmüştük. Tether dominasyonu tekrar yükseldi. Geldi 200 günlük hareketli ortalamaya, oraya değdi. Orayı aşamadı. Yeniden geri döndü ve bu dönüş sırasında da yeniden kripto varlıklarda bir toparlanma görmüştük. Ancak arkadaşlar Haziran başı itibariyle Tether dominasyonu tekrar yükselmeye başladı ve burada arkadaşlar 4.20'li seviyelerden 5.90 seviyesine kadar geldi ki baktığımızda yeniden burada arkadaşlar sat sinyali oluştuğunu görüyoruz ve 200 günlük hareketli ortalamaya tekrar dayanmış durumda. İşte bu 200 günlük hareketli ortalamanın aşağı doğru kırılması Tether dominasyonunda aşağı yönlü salınımı artıracak. Bu da kripto para ekosistemine daha fazla para girişi anlamına geliyor. Bu yönüyle de burada 4.90'lı seviyelerin aşağı doğru kırılması piyasa için olumlu olacak. Şimdi total bir tarafına bakalım. Total bir ilk 125 kripto varlıktaki para miktarı. Burada da arkadaşlar şöyle görüldüğü gibi Mart ayı başı itibariyle 2.72 trilyon dolar seviyesine kadar gelmiştik. Buradan gevşedik, geldik 2 trilyon doların altına hafif geldi. Buradan yeniden bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Bu arada bu haftalık grafik. Şimdi burada tekrar 2 trilyon doların üzerinde bulunuyoruz. Geriye dönüp baktığımızda 2015 yılı döneminde total bir 2.95 milyar dolar seviyesinden 2018 yılında 756 milyar dolar seviyesine yükselmişti ve burada 274 kat yükselmişti.
Yine 2019 yılı dip bölgesi olan 80 milyar dolar seviyesinden tekrar 3 trilyon dolar seviyesine gelmişti 2021 yılı Kasım ayında. Burada da arkadaşlar 30 katlık bir yükseliş göstermişti Total 1. Ve gelelim arkadaşlar bu son döngü itibariyle baktığımızda Total 1 730 milyar dolar seviyesine gerilemişti. 2021 yılı Kasım ayında FTX borsasının batması ile beraber dip bölgeyi görmüştük. İşte bu bölgeden 2.27 trilyon dolar seviyesinde bulunuyoruz. Total 1'in burada arkadaşlar önceki döngüler itibariyle baktığımızda oransal olarak 10 katlık bir yükseliş potansiyeli bulunuyor ve bu da bizi yaklaşık olarak 8 trilyon dolar seviyesine götürecek önümüzdeki süreçte 2025 yılı ortalarına kadar ya da Nisan-Mayıs ayına kadar bu bölgeleri görebiliriz. Bu ölçekte de baktığımızda önümüzdeki süreçte 4 katlık bir yükseliş potansiyeli var. Ve Bitcoin 60 binli seviyelerde ortalama 4 katlık yükseliş bizi Bitcoin tarafında 200-250 bin bandına taşıyor olacak ve elbette altcoin'lerde bu dönemde güzel yükselişler sergileyecek. Bu grafikte de Bitcoin'in önceki döngülerdeki sıçramalarına bakıyoruz. Burada arkadaşlar 5 tane sıçrama yaşadı Bitcoin ve bu sıçramalarda baktığımızda Bitcoin önceki zirveyi aştıktan sonra yaklaşık olarak arkadaşlar bir yıl içerisinde bir sonraki zirveyi yapıyor. Genel olarak arkadaşlar böyle bir döngü var ve burada da biz arkadaşlar Bitcoin'de önceki tepe olan 69.000 seviyesini Şubat ayı itibariyle aşmıştık ve burada da ve bu ölçekte de Bitcoin bu 5. döngüsünde 365 gün sonra ki bu da Şubat 2025 tarihine denk geliyor. Şubat 2025 tarihinde bir sonraki zirvesini görebilir ve orantıladığımız zaman bu bölge arkadaşlar 200 ila 250 bin bandı olabilir ki Bitcoin'de %251'lik bir yükseliş potansiyeli görünüyor önümüzdeki süreçte. Quantfury üzerindeki varlıklarımıza baktığımızda burada elimizdeki Bitcoin'leri, Ethereum'ları, Solana, Avax, Render, Near, Optimism, Aptos, Fantom, SNX, STX, Dogecoin, yine hisse senedi olarak Coinbase'in hissesi Coin ki bugün itibariyle %12'lik bir yükseliş kaydetti ki daha önceki zirve seviyesi 283 dolar seviyesi. Yine Mara arkadaşlar madencilik şirketi, bu da yeniden 24 dolar seviyesinin üstüne çıktı. MicroStrategy hissesi de 16.79 seviyesinde yükseliş kaydetti. Burada da 1631 dolar seviyesinde bulunuyoruz ki burada 1730 dolarlı seviyeler yukarı doğru aşılırsa yükseliş trendi daha da güç kazanacak. İşlemlerimde yoğun olarak Quantfury'yi kullanıyorum çünkü burada alım satımda herhangi bir komisyon yok Ve 20 kata kadar kaldıraçta herhangi bir taşıma maliyeti bulunmuyor. Elbette yüksek kaldıraç riskli arkadaşlar, kimseye önermiyorum. Şimdi gelelim Quantum üzerindeki varlıklarımıza bakalım arkadaşlar. Hemen Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'de bu trend kırılımı ve 59.700 seviyesi aşıldıktan sonra Twitter'da arkadaşlar paylaşım yaptım ve burada Bitcoin'de yeni hedefimizin 64.500 seviyesi olacağını konuşmuştuk. 64.500 seviyesi kritik bir eşik ve araf bir bölge arkadaşlar. Bu bölgenin üstüne çıktığımız takdirde yeniden 70.000'li seviyeler Bitcoin tarafında gündeme gelecek. Şu an itibariyle baktığımızda desteğimiz 62.350 seviyesi ilk destek bölgemiz. 64.500'ün üzerinde de yolumuz açılmış olacak. Ethereum'da da kritik eşiğimiz 3200 bölgesiydi. Bu bölge aşıldı. Güzel. İkincisi ise şuradaki düşen trend kırılımı da gerçekleşti. Yani 3350'li bölgelerde aşıldı. Burada 3500 seviyesi ilk hedefimiz olacak. 3500 üzerinde kaldıkça Ethereum tarafında 4000'li seviyeler yeni hedef olacak. Ethereum ETF'lerine bu hafta ya da önümüzdeki hafta içerisinde arkadaşlar girişler başlayabilir. Bu da Ethereum'un fiyatını destekler ve Ethereum kısa süre içerisinde %20-25'lik bir yükseliş kaydedebilir. Bu açıdan da arkadaşlar portföyümüzdeki Ethereum miktarını tutuyoruz, tutmaya devam ediyoruz. Quantum üzerindeki diğer varlıklarımız Solana. Solana da düşen trendi kırdı. 150 seviyesini aştı. Burada 160 önemli bir direnç. Araf bölge, bu bölgenin üzerinde kalıcılık gösterdikçe yeni hedefimiz 200 seviyesi olacak. AVAX'da düşen trendi kırdı ki AVAX biraz zayıf kaldı arkadaşlar. AVAX'da 29 bölgesi direnç. Bu bölge aşılırsa AVAX tarafında yeniden güç kazanmış olacak ki yeni hedefimiz de 35 seviyesi olacak. Render tarafında da düşen trendin kırılımı gerçekleşti günlük bazda. Burada da 6.60 bölgesi aşıldıktan sonra 8.23 bölgesi gündeme gelecek. 8.23'ün üzerinde yeniden 12'li seviyelere doğru ataklar bizi bekliyor olacak. Near'da da geldik. 5.60 seviyesi kritik eşiğimiz. Bu eşik aşıldıktan sonra 8.55 seviyesi hedef olacak. Desteğimiz ise burada şöyle görüldüğü gibi sarı 21 günlük hareketli ortalama 5.20 seviyesinden geçiyor. Optimizm'de de düşen trend kırılımı gerçekleşti. Burada 2 seviyesi direnç, bu bölge aşılırsa 2.63 seviyesi gündeme gelecek. Aptos'ta da düşen trend kırılımı gerçekleşti. Burada 7.33 bölgesi aşıldıktan sonra 10.30 seviyesi hedef olacak. 6.32 burada destek bölgemiz. Fantom'da düşen trendi kırdı. Burada 0.61 bölgesi önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılmasıyla yeniden arkadaşlar 0.91'li seviyeler hedef olacak. SNX'te de yine düşen trend kırılımı gerçekleşti. Burada özellikle 2.33 bölgesi var. Bu bölgenin aşılmasıyla 3.36 seviyesi gündeme gelecek. Arada önemli bir boşluk var. Destek olarak 1.65 seviyesini takip ediyoruz. STX'te de güzel bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Burada ilk direncimiz 2.48 seviyesi. 2.48'in aşılmasıyla yeniden 3.50 seviyeler gündeme gelecek. 1.46 seviyesi ise destek bölgesi. Dogecoin'de de düşen trend kırılımı gerçekleşti ki baktığımızda hemen hemen birçoğunda düşen trendler kırıldı arkadaşlar. Yani bu önemli bir trend dönüşümü anlamına geliyor ve şuradaki gördüğünüz yeşil de al sinyali anlamını taşıyor. Burada da 0.12 seviyesi direnç, 0.12'nin aşılmasıyla 0.16, 0.18 seviyeler gündeme gelecek. Evet, Quantfury dışındaki diğer varlıklarımız PP'de de düşen trende gelmiş, dayanmış bulunuyor. Burada da sıfırları söylemiyorum. 1080 seviyesi direnç, 1080 aşılırsa 1320 seviyesi gündeme gelecek. Aşağıda 896 seviyesi destek bölgesi. Bonk'ta da yine daha önce düşen trend kırılımı gerçekleşmişti. Bonk güzel toparlandı. Burada desteğimiz 2269 seviyesi, direnç ise 2934 seviyesi. 2934'ün aşılmasıyla yeniden 4418 seviyesi gündeme gelecek. Floki'de de bugün içinde güzel bir toparlanma var. Burada da desteğimiz 172 seviyesi, direnç 200 seviyesi. 200 aşıldıktan sonra yeniden 300'lü seviyeler gündeme gelecek. TokenFi'de direnç 0.75 seviyesi, 0.75 üzerindeki kalıcılık bizi ilk etapta 0.12 seviyesine taşıyacak. 0.12'nin aşılmasıyla yukarı yönlü hareket güç kazanacak. Destek olarak 0.52 seviyesini takip edebiliriz. FET'te destek 1.09, direnç ise 1.57 seviyesi. 1.87'nin aşılmasıyla yeni yukarı yönlü hareket güç kazanmış olacak. Sui'de de düşen trend kırılımı gerçekleşti. Desteğimiz 0.76, 1 seviyesinin aşılmasıyla 1.44 seviyesi gündeme gelecek. YGG'de de düşen trend kırılımı gerçekleşti. Burada da desteğimiz 0.48, yine direnç olarak 0.70 seviyesi var. 0.70'in aşılmasıyla 1.15 seviyesi gündeme gelecek. Mina tarafında da desteğimiz 0.42, 0.57 ilk direnç, 0.70 seviyesinin aşılmasıyla 1 seviyesi gündeme gelecek.
2024-2025 yılı güncel kripto para sepetimizdeki varlıklar burada oranları ile beraber arkadaşlar bulunuyor. Şu an itibariyle bu varlıklarımızı tutuyoruz, tutmaya devam ediyoruz. Hedefimiz 2025 yılı ortalarına kadar arkadaşlar sabretmek ve burada projeksiyonumuza sadık kalmak. Burada amacımız günlük al-sat yaparak heder olmak değil. Amacımız arkadaşlar bu sepetimizde %500'ün üzerinde bir kazanç sağlamak. Bugünkü fiyatlar ölçeğinde arkadaşlar bu sepetimiz 8 ila 10x arasında bir kazanç getirebilir. Elbette kripto varlıklar risklidir. Biz aldıktan sonra %40-50 hatta %70 de düşüş sergileyebilir. Burada yapmamız gereken riskimizi arkadaşlar minimize etmek, sepetimizi geniş tutmak, tek altcoin'de tutmamak ve projeksiyonumuza sadık kalarak beklemek. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Bu kanalda sadece olanı biteni değil, olabilecekleri de konuşuyoruz. Bu yönüyle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de soru, görüş, öneri, istek ve eleştirilerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek okuyor olacağım. Sonraki videolarımda arkadaşlar bu yorumlarınızı değerlendireceğim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.